Copoint Design'dan herkese merhaba. Bugün Kırıkkale'ye Şeyma Hanım tarafından tasarlanan projemizin iç mimar tasarımını ekip olarak değerlendireceğiz. İyi seyirler.
Herkese merhaba, ben İç Mimar Şeyma Zemheri. Kırıkkale'deki projemizin iç mimarisinden kısaca bahsedeyim. Aslında mimariyle iç mimari peyzaj olarak zaten bütün çalışan bir projeydi. İç mimaride de fazlaca avantgard, klasik ve biraz daha luxury bir hava görüyor olacağız. Giriş katta salonu, mutfağı, mutfakla birlikte kullanılan bir kiler odası, banyosuyla birlikte çözümlenmiş bir yatak odası ve koridorun sonunda bir çamaşır odasıyla birlikte genel banyo ve C alanını görüyoruz. Üst katta da 3 tane yatak odası, 3'er banyosuyla çözümlenmiş yatma birimlerini göreceğiz. Girişte zaten göz alıcı bir kapısıyla birlikte baktığımız zaman iç mekandan bu kapıyı daha yoğun görebilmek için koyu renkler tercih edildi. İç mekandan bu şekilde görünecek. Evin genel hatlarında çıta kullanımı, duvarlarda dekoratif bölümlemeler yapıldı. Burada da sağ tarafta gördüğümüz gibi ayna ile birlikte bir dresuar alanı çözümlendi. Girer girmez tam karşımızda merdiven altında gömme bir çıta kapaklı vestiyer alanı ile birlikte koridorun sonunda da bir çamaşır dolabı söz konusu. Tasarıma bakmaya devam ettiğimizde siyah mermerli bir bordür görüyoruz. Tüm koridoru dolanan ve merdivenlerimizin basamaklarını oluşturuyor. Merdivenlerimize de yoğun bir şekilde ferforje korkuluk tercih edildi. Burada üst katta oluşan küçük bir çıkıntı mevcuttu. İç mekanda da bunu biraz daha yeşillendirerek mekana katmak istedik. Tam karşıdan baktığımızda bu çıtaların bölümlemeleriyle birlikte dekoratif bir tasarım görüyoruz. Devam ettiğimizde genel WC'de, banyoda merdivenin altında gömme bir alan oluşturuldu ve lavabo bu alana gömüldü. Burada da yarım boy seramik kullanımıyla küçük bir çıtayla birlikte duvar kağıdı söz konusu. Mutfağa geçtiğimiz zaman da yine oyma kapak kullanımı mevcut ve yine midye kulplar görüyoruz burada. Seramik olarak, tezgah olarak da koridorda gördüğümüz gibi evin genel seramiğinden esinlenerek beyaz ama siyah damarlı bir seramik tercih ettik. Adada bir ocak çözümü söz konusu bu alan için. Karşı tarafında tamamen vitrin, fırın, mikrodalga ve bir boy kiler dolabı ile birlikte kahve alanı olarak kullanacağımız bir tezgah alanı görüyoruz. Mutfaktan geçtiğimiz kiler alanında da sol tarafta kapaklı bir kullanım ve köşe olarak kullanacağımız alanda kullanışı artırmak için açık bir kiler depolama alanı söz konusu. Salona geçtiğimiz zaman da bu çıta yoğunluğunu burada görmeye devam ediyoruz ama biraz daha sade ve ince çıtalar kullanmaya özen gösterdik. Çünkü zaten mekan olarak kendini gösteren bir alandı.
Burada da sadece TV ünitesinde bir öne taşma yaparak elektrikli bir şömine kullanımı ile birlikte sade bir TV ünitesi görüyoruz. Aslında mekan içerisinde dikkat çeken şeylerin aslında daha çok aksesuarlar olduğunu söyleyebilirim. Burada da yemek alanının arkasında biraz daha dekoratif olması için bir ayna tercihi yapıldı. Yatak odalarında biraz otel konsepti söz konusu. Yatak başlarında çıtalı giydirmeler, aplikler ve bir yatak göreceğiz. Hemen karşısında da gömme bir ayna kapaklı giysi dolabı mevcut. Banyolarında beyaz seramik tercih edildi. Evin genel konseptinden uzaklaşmadan yine kapaklarda avantgard oyma kapak görmeye devam ediyoruz. Üst kata geçtiğimiz zaman buradaki yatak odaları için de aynı şey söz konusu. Gömme dolapları zaten bu evde konsept olarak standart bırakıldı. Her odada aynı giysi dolabı mevcut. Yine banyolarda yerine göre özel tasarımlarda işte büyümüş bir daha geniş bir lavabo alanı söz konusu bu banyoda. İkinci yatak odasında da yine benzer bir tasarım söz konusu. Karşıda bir giysi dolabı ve banyosunda da yerine özel tasarlanmış aynası ve küçük rafıyla birlikte yine beyaz bir seramikle açık bir ferah bir banyo tercihi yapıldı. Son yatma alanında da yine aynı tasarım duvar kağıdını görüyoruz. Burada da sadece bu giysi dolabı gömme şekilde çözümlenmedi ama yine aynı tasarımda aynı ebatlarda bir giysi dolabı söz konusu. Banyo olarak da biraz daha geniş bir lavabo tercihi yapıldı. Yine burada dekoratif olarak bir sarkıt lambayla birlikte aydınlatma çözümü yapıldı.
Teşekkürler Şeyma Hanım. İç mimaride görmüş olduğumuz tasarıma baktığımızda mimariyle bütünleşik bir tasarım ortaya koyduğunuzu görüyorum. Özellikle ekip olarak bence güzel bir ürünün karşılığını net bir şekilde görebiliyoruz. Daha çok tasarıma baktığımızda müşterinin isteklerini, ihtiyaçlarını aslında ortaya koyduğunuz bir tasarım haline gelmiş. Burada giriş alanından başlayacak olursak eğer, giriş alanındaki bence görkemli olan yüksekliği daha çok ön plana çıkarmaya amaçlamışız. Yani iç mimari tasarımla beraber işte duvardaki çıtalamalar olsun, zemindeki seramikler veya o zemindeki seramiğin yan tarafından dönen bordürün merdivene doğru sıçraması, taşması bence güzel bir detay olmuş, güzel bir düşünülmüş. Böyle bir eve de ferforje korkuluğu açıkçası çok yakıştırdığımı net bir şekilde söyleyebilirim. Devam ettiğimizde burada sade bir salon çözümü, sade bir mutfak çözümünü görebiliyoruz projemizde genel olarak. Mutfakta özellikle müşterimizin istediği tarzla beraber olabildiğince maksimum şekilde dolap alanlarıyla beraber kullanmışız. Dolap alanları olsun, kiler alanları olsun. Burada müşterimizin isteklerini net bir şekilde karşılayabildiğimizi söyleyebilirim. Keyifli bir mutfak alanına dönüştürmüşüz burayı.
Diğer oturma ve yatak odalarında zaten tasarım olarak veya dil olarak aynı dili kullanmaya özen göstermişiz. Yani koridordan tutun da salona veya diğer odalara kadar hep çıta, yani çıtalı bir tasarım dilini bütün odalarda korumaya çalışmışız. Bu da tabii tarz olarak veya zevkler, müşterinin istekleri açısından projeyi başarılı kılabileceğini veya kıldığını söyleyebiliriz açıkçası. Tekrardan ellerinize sağlık. Şimdi yorumlarını almak için sözü İlknur Hanım'a bırakıyorum.
Emeklerinize sağlık Şeyma Hanım. Ben de yapıyla oldukça bütünleştirdim tasarımınızı. Özellikle evin en dikkat çeken ve göz alıcı noktası kesinlikle giriş. Giriş çok iyi ve ihtişamlı duruyor. Girişte sadece çok küçük bir detay gözüme takıldı. Merdiven tarafındaki çıtalardaki bu üst taraftaki kalan boşluk dikkatimi çekti. Acaba orada bir detay olsa mı diye düşündüm ilk gördüğüm zaman. Bunun dışında gerçekten çok ihtişamlı ve güzel bir giriş olmuş. Aynı şekilde salon ve mutfak tasarımı da çok güzel olmuş. Mutfağı özellikle çok beğendim. Gayet işlevsel ve şık bir mutfak olmuş. Müşterimizin de ihtiyaçlarını duyduğum için tarzını da duymuştum süreç içerisinde. Gayet ona da uygun, istediğini verdiğiniz bir proje olmuş. Emeklerinize sağlık.
Teşekkürler İlknur Hanım. Şimdi yorumlarını almak için sözü Nazlı Hanım'a bırakıyorum.
Elinize emeğinize sağlık Şeyma Hanım. Projenin mimarisinin, iç mimarisinin ve peyzajının çok bütüncül bir tasarım olduğunu düşünüyorum. Süreç boyunca da buna çok dikkat ederek tasarım yaptık. Özellikle bu projeyi birkaç tane mimari proje koyup yine aynı şekilde birkaç tane de iç mimari proje koysalar ben direkt mimarisiyle bu projeyi eşleştirebileceğim seviyede tarzını tamamen yansıttığımız bir iç mekan tasarımı görüyoruz. Bu projenin en can alıcı noktası az önce İlknur Hanım da dediği gibi giriş alanı. Gerçekten çok ihtişamlı bir girişi mevcut. Sadece bu projede giriş alanının daha geniş olmasını isterdim. Aslında başta biraz da öyleydi. Mimaride daha geniş bir giriş alanı mevcuttu ama isteklerden dolayı burayı biraz daraltmak zorunda kaldık. Ama yine de bu haliyle bile gerçekten çok ihtişamlı bu projenin hak ettiği tarzda bir giriş alanı tasarımı görüyoruz. Diğer odalarda da müşterimizin yine gelip kalabileceği, hem böyle biraz daha lüksü hissedebileceği ama çok da abartmadan bir tasarım dili tercih etmişti. Biz de bunu yansıttığımızı düşünüyorum. Elinize emeğinize sağlık. Gerçekten karşımıza çok ferah ve lüks bir tasarım görüyoruz.
Teşekkürler Nazlı Hanım. Şimdi geçerken tekrardan bir gözüme çarpan detayı da dile getirmek istiyorum. Sanırım mutfakta parke yerine seramik görmek beni daha iyi hissederdi diye açıkçası bir düşünmedim değil. Bilmiyorum Şeyma Hanım, siz bunu hiç projeyi tasarlarken düşündünüz mü? Şimdi yorumlarımızı cevap almak için sözü tekrardan Şeyma Hanım'a bırakıyorum.
Değerli yorumlarınız için teşekkür ederim. Türker Bey'in yorumu burayı seramik görmekti. Aslında bu çok yaygınlaşmış bir kullanım. Hani mutfak alanlarında da çok fazla seramik tercihi yapılıyor. Ama bu özel olarak bir istek olmadığı sürece hani zaten parke olarak da çözümleyebiliyoruz ve o yüzden burada da ve diğer bütün yaşam alanlarında da parke kullanımı çok yoğun. Biz sadece bu projemizde koridor alanlarında seramik ve banyolar için seramik tercihi yapmıştık. Bir İlknur Hanım'ın giriş alanındaki çıta neden yukarı kadar gitmiyor dediği bir alan vardı. Burada karşılıklı olarak tamamen yukarı çıktığında artık okunacak seviyeden biraz daha uzaklaşmış oluyordu. O yüzden biraz daha üst kattaki kapı yüksekliklerine eşitleyip daha okunur bir halde kalabileceğini düşündüğüm için yükseklikte biraz daha tavandan kopardığımı söyleyebilirim özel olarak. Onun dışındaki tüm yorumlarınız için de tekrardan teşekkür ediyorum.
Kırıkkale'ye tasarlanan projemizin iç mimari tasarım değerlendirmesini ekip olarak tamamlamış bulunmaktayız. Sizler de projemizle ilgili görüşlerinizi yorum yaparak bizlere iletebilirsiniz. Bir sonraki proje değerlendirmelerinde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.